Bu görmüş olduğunuz sarmaşıklı ahşap müstakil evimiz de zamanında ev sahibi bahçesine bir sarmaşık ekmiş. Hani dediğim gibi bir asrı geçkin bir mahalle oluşun. Bu sarmaşık zamanla gördüğünüz gibi evin etrafını komple kapattı. Yeni yapılan binaların arasında bir yaşam mücadelesi veriyor diyelim. Yani balkonlarda oturanlar ya da bu mahalleden geçen kişiler gördüğü zaman bir hayranlıkla bakıyor. Yani bu zamanın içerisinde sanki böyle yıkılmayayım, işte ayakta kalayım gibi bir görüntüsü var. Bu şekilde görüntüsü de yani evin içi gayet böyle serin, ferah, oturan kişiler de içerisinde bundan pek şey değiller yani Müzdarip değiller, tamamen memnunlar.
Mahalleye çok güzel bir renk veriyor bizim için. Dökülmüyor, kıpkırmızı duruyor. Karlar üstüne yağıyor. Kıpkırmızı duruyor.
Kartpostal gibi.
He ya, he kartpostal gibi oluyor. Çok güzel.
Yazın da içi böyle serin tutar mı evin?
Tutar. Evet.
Belki diğer menzilde burası bilmez.